Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Şubat. Hava on beş derece. Arılar çok güzel polen taşıyor. Bayağı aktif uçuş ve artık uçuşları da açıyorum. Yarın hava bu kadar sıcak değil. Hatta önümüzdeki günlerde de yine bu kadar sıcak değil. Ben bugün elimde olan geçen seneden yaptığım kekler var. Onları arıya vereceğim. Aslında arıya gördüğüm kadarıyla sıvı besin vermem lazım ama bugün işe gideceğim. Arkadaşım da erken çıkacakmış. O yüzden vaktim yok. Bir dahaki sefere artık. Da benim merdane. Geçir. Şimdilik bu proteinli kekle idare etsinler. İlerleyen günlerde sıvı yem vereceğim şeker eritip de. Her arının ihtiyacı yok gerçi. İyi stok yaptırdıklarımda herhangi bir beslemeye gerek yok. Güzel de polen geliyor. Ama bu kekler elimde. O yüzden vereyim gitsin. Bu şekilde de körüksüz açıyorum ilk başta arının durumunu görebilmek için. Şu üstte şimdi göstereyim bir saniye.
Şimdi bu şekilde el demiriyle bakıyorum. Bal var burada. Bu bal kemeri, yani bu arının şu anda açlık çekmediğini gösterir. Yani şimdilik. Şimdilik. Yani biraz daha benim vaktim var. Arının acil beslenmeye ihtiyacı olup olmadığını da o şekilde anlayabiliyorum. Arıda bal kemeri mutlaka olmak zorunda. Ben takip ediyorum başka arkadaşların, arıcı arkadaşların videolarını. Gördüğüm ve üzüldüğüm bazı noktalar oluyor. Şöyle ki arının kenarda duvarda bal kemeri olduğu, bal dolu olan çerçeveler var. Ama arı sönmüş. Bu arı niye söndü diyorlar. Mesela hatta bir videoda gördüm. Yani ben bir şey yapmadım, ne yaptıysa kendi yaptı diye arıya serzenişte bulunan arıcı arkadaş da vardı. Fakat arının söndüğü çerçevelerde gram bal kemeri yoktu. Yem yoktu. Dışta vardı. Ortada da yavru vardı. Yavrunun üzerindeki bal kemerini yemiş bitirmiş, kışın salkımdayken hareket edememiş. Arı yavruya da geçmiş. Büyük ihtimalle üzerine konulan kekten dolayı yavruya geçmiştir. Daha sonra arı mevcut yemleri bitirmiş. Soğuk günlerde ise yavruyu bırakıp da yandaki bal dolu duvar çerçevelerine gidememiş. Bu arı da çok güzel. Evet. Ama duman verelim ona. Biraz huysuzlandı.
Evet. Bütün arıların böyle olması lazım. Bu şekilde. Bu arılar bize bal yapar. Bu arılar bize para kazandırır. Diğerleri uğraştırır. Sıkıştırılan arıda böyle bir güç bulamazsınız. Evet. Hem gücü var hem de yiyeceği de var. Çok şükür. Bu arı güçlü olduğu için iki tane verdim ona. Çünkü güçlüler patlamayı birden yaparlar. Şimdi bu verdiğim kek proteinlidir. Bu kekin artısı şu olur. Şu anda kovan içindeki arılar nüfus olarak kış arılarıdır. Ve kış arıları vücutlarında biriktirmiş oldukları protein rezervleriyle beraber, kıştan önce biriktirmişleri, biriktirdikleri protein rezervleriyle beraber şu anda yavruları yedirirler. Ama tabii polen gelirse beslendikleri, yedikleri polenle beraber. Ama polenin gelmediği zamanlar olacak, dışarı çıkamadıkları günler olacak. O zaman da ise içerideki kaynaklardan, o kaynaklar da biterse vücutlarından, vücutlarından herhangi bir şey harcamasın, depoları Saklı dursun diye bu proteinli keki veriyorum. Bu proteinle beraber arı sütü üretecekler. Ha bu polenin yerini tutar mı? Mümkün değil, tutmaz. Sadece takviyedir. Evet, bir güzel arı daha burada. Bu da dolu. Horozlar beni hiç bırakmaz. Evet, bunun buralarda bakarım şimdi. Bir parlaklık var. Evet, yine de hala acil beslenmeye ihtiyaç duymuyor. Orada gördüm. Bakın, sıvı yem var. Ha, bu gevşemiş zaten. Güzel. Bir dahaki gelişte sıvı besin vereceğim. Bu keki vermeye mecbur muydum? Aslında değildim. Çünkü çok güzel polen geliyor. Arılarım da güçlü. Mutlaka içeride polen depoları vardır. Ama elimde bu keklerden fazla vardı. Bekletmenin bir anlamı yoktu. Şimdi onları arıya tükettireceğim takviye olarak. Eğer içeride polen stoku varsa, bal stoğu da varsa çok fazla endişe etmeye gerek yok. Arılar kendi kendine gelişecektir zaten. Mevsimlerin döngüsüne göre. Mevsimler ısındıkça onlar da potansiyeli arttıracaklardır yavru sahalarını.
Dediğim gibi sıkıştırmamamın sebebi içeride bu gibi zamanlarda olan, ihtiyacı olan bal stoğunu vermektir. Mesela bazen sorular soruluyor. Arım kışa girerken dört çerçeveydi ama bir çerçeveye düştü veya üç çerçeveydi bir çerçeveye düştü. Yani sıkıştırmıştım, bayağı bir daraltmıştım, niye öyle oldu gibisinden. Yani bu açlıktan olabilir, ana arıdan olabilir. Kışa girmeden önce yeterli besini alamamıştır, besin depolayamamıştır, ondan olabilir. Yani birden fazla sebebi var. Görmeden de karar vermek, yanıt vermek zor ama dediğim gibi arıları bol besinle, bankalarında bol parasıyla beraber kışa sokmak lazım. Yani bir insan zaten ekonomik kaygıya kapıldığı zaman ruh sağlığı bile en başta bozulmaya başlar. Ki bu arılar yani bize zamanında balı verdiler. Biz onlardan balı aldık. Karşılığında o baldan daha ucuz olan şekeri eritip de daha fazla vermeye kıskanıyoruz. Yani bu, bu çok yanlış bir şey. Dur oğlum. Bunu yapmamamız lazım.